Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz bu Profit Route denilen firma e, yapay zeka destekli e, borsada işlem yaptıklarını iddia eden e, yalan haberler sosyal medyada yayınlayarak tuzaklarına düşürdükleri insanları dolandırıyorlar. Bu insanlara e, itibar etmeyin, paranızı kaptırmayın. Bu e, uyarı amaçlı çekilmiş bir videodur. Kesinlikle dolandırıcılardır. Paranızı alırlar, yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde sizinle iletişime geçecek e, teknik servisimiz size işlemleri öğretecek falan filan diye ondan sonra sizi engellerler. E, paranızı kaptırmayın. Ondan sonra yok tüketici hakem heyeti, yok e, Cumhuriyet Savcılığına şikayet, yok mahkeme falan filan uğraşmaya gerek yok. Lütfen dikkatli olun. Videoda videoya da bir beğeni atarsanız, abone de olursanız mutlu olurum.